Seherle yollara dökülen karıncalar azık toplayıp yuvalarına döndüler. Çobanlar yataklara vurdular sürülerini. El ayak çekildi yollardan. Evler ışıklarını söndürdüler. Sokaklar öyle tenha ki, Kolla beni. Bu gece görebileceğimi düşündüm seni. Ustura ağzındaki uykumu ikiye böldüm seslerimi toprağa içire içire sessizce kapına geldim. Bir sarmaşık gibi duvara tutuna tutuna pencereden içeri girmek isterdim. Bu fırsat her zaman ele geçmez. Meyve dalınım salla beni. Bir görsen tiril tiril titrediğimi. Belki de halime çok güleceksin. Bir hayal avcısı olduğumu sanıp, sen hala bir çocuksun diyeceksin. Yüreğimde çalan kemanlara rağmen, geldiğin yere dön diye, bana tenha sokakları göstereceksin. Önce dinle, sonra yolla beni. İçim bir arı kovanı. içimde arılar uğuldaşıyor Nereye çekip gitsem ey sevgili? Hayalin benimle yaşıyor. Gitmek için gelmedim bu gece. Al beni içeriye. İster sevgilim de gönendir beni, ister esirim de vur zincire birazdan ay doğacak. Ayak sesleri yaklaşıyor. İşte ay doğdu olanca görkemiyle. Bütün gizliler aşikar oldu. Ayın doğuşunu müjdeleyen gizemli bir rüzigar oldu. Öpüştü ay ışığı asmaların taze yapraklarıyla. Bir kedi bir çiçek saksısını devirdi. Sanki bir çiçek bahçesi tarumar oldu. Bu gecenin İshak kuşu benim, ben ey sevgili. Adın dilime bergüzar oldu. Senin için bastırıyorum bu gece. Kemanemi, kemanımın kıvrak tellerine. Mecnundur bu inleyen, Ferhattır bu haykıran, Keremdir bu yanan türkü türkü, Elinde kuruyan bir gül, Sokağını bekleyen ases olayım, Aradığında buyur diyen ses olayım, Bohum bohum kına olayım ellerine Her gece yüreğime doğsun kervan kıran Ince ince sen gülümseyince verir birden yollarımı kesen korku Ne çağ Gelir redifli bir gazele başlasam Dilime bir pelteklik sesime hüzün gelir. Haberlerin kötüsü mola vermez yollarda. Taş, diken, çamur demez ve dolu dizgin gelir. Hoş at sürüp gönlünün peşinden giden aşık, Dönerken yaya kalır, yorgun ve bezgin gelir. Mevsimleri ayarla deme bana sevgilim. Ben elimi katarsam kış daha azgın gelir. An olur sevinirim, kıymık kadar utkuya. Bakarım arkasından bir büyük bozgun gelir. Haram et ve kan kokan toprağa gül ekilmez. Bu kokuyu alınca sürüyle kuzgun gelir ey sevgili. Güneşi ve seni kucaklasam, inan ki senden yanı güneşten kızgın gelir. Ay ışığı gecenin en güzel düşürme. Kimine çok sıradan, kimine özgün gelir. Karakoç arz etmiştir aşkını sevgiliye belki de bundan sonra her işi düzgün gelir